Bugünkü dersimiz sabah namazının fazileti ve sabah namazına kalkabilmek için neler yapmalıyız? Ee, ve bir de sabah namazına dair bazı fıkhi meseleler hakkında olacak inşallah. Ee, sabah namazının fazileti. Sabah namazını Kur'an-ı Kerim'de özel olarak diğer namazlardan farklı şekilde hani özel olarak belirtilmiştir. Sabah namazı şahitli bir namazı. Nasıl yani? E, melekler görev değişimlerini, nöbet değişimlerini sabah namazı vakitlerinde yaparlar. Bir melek gittiğinde kişi sabah namazını kılıyorsa bırakırken sabah namazıyla bıraktı. E, diğer gün sonrakinde geldiğinde yine sabah namazıyla kıldığını görmekte. Yani biz onu bırakırken namaz kılıyordu. Geri geldik yine namaz kılıyor. Yani bu şekilde sabah namazı melekler tarafından şahit, şahitli olan bir namazdır. Fazileti diğer namazlara göre daha fazla olan bir namazdır. Sabah namazının fazileti. Sabah namazı özellikle cuma günü sabah namazını cemaatle kılmak çok faziletlidir. Yani normal günlerden, çünkü cuma günü yapılan ameller, iyilikler normalinden daha da fazla yazılacaktır. Bundan dolayı sabah namazını cemaatle kılmak, cuma günü kılmak çok daha faziletlidir. Sabah namazını cemaatle kılan kişi gecenin yarısı boyunca nafile ibadet yapmış sevabı alır. Sabah namazını cemaatle kılan kişi yarısını. Yatsı namazını da kıldıysa yatsı namazını kılan için de aynı fazilet var. Yani hem yatsı hem de sabah namazını cemaatle kıldıysa gecenin tamamını cemaatle kılmış, e, nafile, gecenin yarısı boyunca nafile ibadet yapmış sevabı alır. Namaz kılmış sevabı alır. Aynı fazilet gece abdestli yatan için de vardır. Yani kişi hem yatsıyı kılar, hem de sabah cemaatte kılar, hem de e, abdestli de yatarsa bu sefer çok daha fazla sevap alır. Sabah namazını kılan kişi o gün Allah-u Teala'nın koruması altındadır. Hani her türlü e, zararlı kişilerin şerrinden, büyü, sihir hepsinden e, koruması altında, koruma altındadır. Yarınki sabah namazına kadar, yarınki sabah namazında kılarsa yine aynı fazileti elde edecektir tabii ki. Sabah namazı kılmayan için, namaz kılmayan için böyle bir şey var mı? Yok. Korunmak için başka dualar da vardır tabii ki. Buna dair de videom vardır. Sabah namazının iki rekatlık sünneti dünya ve dünyanın içindeki her şeyden çok daha hayırlıdır. Yani sabah namazı sünnetini kılan kişiye ahirette öyle büyük sevaplar, faziletler elde verir, yani elde edecek ki bu bunlardan daha da değerli e, şeyler ahirette, cennette inşallah elde edecektir. Farzlar sünnetlerden çok daha faziletlidir. faziletlidir. Farzı yapmayana azap olacak. Yani cehennem azabı vardır. Ancak sünneti yapmayan kınanacak, kızılacaktır. Ee, peki sabah namazının farzı nasıldır? Çok çok da daha fazladır. Yani sünnetle farz kıyaslanamaz bile. Sünnet denizde bir damla ise farzın sevabı koskoca bir denizdir yani. Ee, bundan dolayı farzı yapan için çok daha büyük mükafatlar vardır tabii ki. Farzı yapmayan azap olurken e, sünneti yapmayan için azap değil kınanma cezası vardır. Peşinizden atlı ordular bile takip etse, buradaki yazdığım aslında her bir şey hadis-i şeriflere dayanmaktadır. Atlı ordular dahi takip etse sabah namazının iki rekatlık sünnetini terk etmeyin. Sünneti bu kadar önemliyse farzı ne kadardır? Yani onu da bir düşünelim. Sabah ve ikindi namazını kılan kurtulmuştur diyor hadis-i şerif. Ya bu demek değil ki ikisini kıl gerisini kılma değil yani. Demek ki bu namazını kılan diğer namazını hayli hayli kılar. Hadis-i şerifte bu kastediliyordur.
Nefse en ağır gelen, yani en zorumuza giden, bize en zor gelen namaz sabah ve yatsı namazlarını kılmaktır. Bu iki namazı cemaatle kılmanın sevabını bilseydiniz, ne kadar sevap alındığını bilseydiniz, emekleyerek de olsa mutlaka camiye, cemaate gelirdiniz. Çünkü cemaatle kılan kişi normal kılmaktan, yani evde kılmaktan, tek kılmaktan yirmi beş kat daha fazla sevap alacaktır. Hanım kardeşlerimiz ise e, namaz vakti girdiğinde namazlarını kılarlarsa e, onlar da cemaatle kılmış sevap alacaktır. En az yirmi beş, yani yirmi beş ile yirmi yedi kat daha fazla sevap alacaktır. İki farklı rivayet var. Sabah namazının sünnetini evde kılıp farza camiye gitmek ve sünnetin ilk rekatında Fatiha'dan sonra Kafirun, yani Kul ya eyyühel kafirun bu sureyi okumak, diğer rekatında da Kul huvallahu ehad yani İhlas suresini okumak sünnettir. Ülkemizde camilerde Ramazan ayı dışında sabah ezanı yaklaşık e, güneş e, güneşten bir saat kala okunur ezan. E, ne zaman? Yani şöyle söyleyeyim. Mesela İstanbul Tuzla için e, bugün altı yirmi, altı elli sekiz güneş doğumuysa beş elli sekizde sabah ezanı okunur ama normalde sabah namazı imsak vaktinde girer, güneşle biter. Yani beş otuz iki ile altı elli sekiz arasında sabah namazı kılınabilir ancak sabah ezanı ne zaman okunuyor? Vakit girdikten yarım saat sonra okunmuş oluyor bugün için. beş elli sekiz gibi okunmuş oluyor. Ee, yaklaşık bir saat kala. Farzın kılınması ise güneşin doğumuna yaklaşık yarım saat kala kılınıyordur. Yani e, güneş altı elli sekizde doğuyorsa altı yirmi sekizde farza başlıyorlar camilerde. Tabii bazı camiler yirmi dakika kala başlıyor. Yani e, altı otuz sekizde başlamış oluyor farzlar. Ama e, yarım saat kaladır genelde o şekildedir. Tabii bölgeden bölgeye değişebiliyor ezan vakitleri. İmamdan imama da değişiyor. Bazısı geç kalıyor filan. Sabah namazına kalkabilmek için burada bir video var ancak bunu e, mobilde açmıyor ama bilgisayarda Google Chrome'dan açan girenler için açıyordur. Bu videoyu açayım.
Hocam, sabah namazına kalkamıyorum hocam. Bir şey söyleyin. Ne yapayım hocam?
Ya niye kalkamıyorsun? Uçak kaçıyor deseler kalkıyorsun. Tren kaçıyor deseler kalkıyorsun. Ev yanıyor deseler kalkıyorsun. Hırsız girdi deseler kalkıyorsun. Çişin gelse kalkıyorsun. Kardeşim çocuk ağlasa kalkıyorsun. Allah'ın emri geliyor yatıyorsun. Yapma böyle ya. Cehenneme batma be adam ya. Namaz bu ya, namaz.
Devam edelim. Öncelikle gerçekten kalkmayı istemek gerekmektedir. Yani bu, bu uğurda gayret etmek gerekir. Peki neler yapılmalı bunları söyleyeceğim. Kalkamasak bile en azından diğer namazlarımızı mutlaka kılmalıyız. Yani öğle ikindi akşam mesela bunları kılmaya çalışmalıyız. Ee, Sabah namazına kalkabilmek için de dua etmeliyiz. Kalkamadığımız gün kazasını hemen geciktirmeyelim. O gün kılalım. Mesela güneşin doğmasından kırk beş dakika sonrası ile öğlene kırk beş dakika kala arasında o günkü sabah namazı sünnetiyle beraber kaza edilebilir. Ne demek bu? Buna girelim. Güneş altı elli sekizde doğuyor. on üç on yedide de öğlen namazı. E, yedi diyelim güneşin doğumuna. Öğlen namazında bir de hesap edelim. Şimdi kafa karışmasın. yedide güneş doğuyorsa yedi ile yedi kırk beş, yani güneşin doğmasından kırk beş dakika sonrası ile yedi kırk beş ile öğlene kırk beş dakika kala, yani saat birde öğlen namazı kabul edersek e, on iki çeyrek geçe, on iki çeyrek, yani e, yedi kırk beş ile on iki çeyrek arasında sabah namazını, o günkü sabah namazını sünnetiyle beraber kaza edebiliriz. Peki bu nedendir? Bunu fıkıh bölümünde, bu aşağıki bölümde göreceğiz inşallah. Gece yatarken tüm şerlerden, zararlardan korunmak için en azından Ayet-el Kürsi, Ayet-i Fatiha ve İhlas surelerini okuyalım. En azından bunlar. Alarm sesini gerekirse yüksek olan bir bizi uyandıracak bir müzik ayarlayalım. Ee, bu sesi asla ezan veya Kur'an ayarlamayalım. Çünkü bu alarm sesi bizim bilincimize kötü olarak işlenir. Hatta zamanla o müzikten nefret edilir. Yani bundan dolayı ezan ve Kur'an yapmasak iyi olur. Ee, telefonu uzağa koyalım ki alarm çaldığını susturmak için illa yataktan kalkmalı ve oraya gider, gitmeli. Telefon yanı başında olmamalı çünkü e, ve asla alarm ertelenmemeli. Yani bunu kabul edelim, asla alarm ertelenmemeli. beş dakika uyumak çok şey kazandırmaz ama uyuyakalırsan çok şey kaybedersin. O namazı binlerce defa da kaza etsen, yani uyuyakaldın binlerce defa kaza da etsen o namazı vaktinde kılmış sevabı alamazsın. Kişisine göre değişir ama diyor ki kişinin geç yatması sabah namazına kalkmasına engelse geç saatlere kadar e, ne yapması, internette geziyor, muhabbet ediyor, böyle şeyler yaptığı için bu helal de olsa harama sebep oluyor. Doğru mu? Ya çay içiyor, çay içmek günah değil ama e, senin geç saatlere kadar bunları yap, yap, yapman sabah namazına kalkmana engel oluyorsa e, bunları yapman da haram olur. Çünkü harama sebep oluyor. Harama yol açan her şey İslam dininde haramdır. Seddi zerai denir buna. Sabah namazına sürekli kalkan bir arkadaşımıza sabahları bizi uyan, uyanana kadar araması rica edilir. Varsa evimizde namaza kalkan onun da bizi kaldırması istenir. Kendi kalktığı halde kaldırmak isteyen, yani beni kaldır diyen kişi kaldırmasa mesuldür. Uyuyan mazeretlidir ama kaldırmayan vebal altındadır. Hadis-i şerif var. Şeytan uyuyan kişiye üç düğüm atar. Bu bizim anladığımız gibi böyle ip düğüm falan algılamayın. Birincisi kalkıp Allah'ın adını alınca, yani besmele çekince, yani çekince birinci düğüm çözülür. İkincisi de abdest alınca çözülür. Üçüncüsü de namazı kılınca çözülür. Yani şeytan kişiyi o an üşengeçlik verir. Kişinin gece boyunca uykusu gelmez, hemen sabah namazı vakti öyle bir uyku bastırır ki tatlı uyku. Hani böyle. Biriniz uyuyunca şeytan ensesine üç düğüm atar. Her düğümü atarken düğüm attığı yere eliyle vurarak üzerine uzun bir gece olsun yat dileğinde Diye bulunur. İnsan uyanır ve Allah'ı zikrederse birinci düğüm çözülür. Abdest alırsa ikinci düğüm çözülür ve bir de namaz kılarsa bütün düğümler çözülmüş olarak böylece kul canlı, hoş bir haleti huriyeyle, yani bu hoş bir haliyle e, mutlu bir şekilde sabaha erer. Aksi halde bunları yapmazsa e, habis ruhlu, içi kararmış ve uyuşuk halde sabaha erer. Sabah uykusu zaten e, rızka, e, rızka bereketlenmesine engeldir. E, rızıklar sabah vaktinde taksim edilir, bereketler sabah vakti taks, e, taksim edilir, dağıtılır. Bu da bu şekilde. Rabbim bizlere şeytan, her gün şeytanın düğümlerini çözüp Mevla'nın huzurunda duranlardan eylesin. Amin. Mesela bu buradan bu yolda şey diyorlar. Mesela e, köpekler gece boyunca uyumaz, uyumaz sabah namazı vakti bir uyurlar. E, o vakitlerde uyurlar işte. Güneş doğduğu vakitte falan aslında uyumak hoş değildir yani. E, bu vakitlerde uyurlar. Derler ki köpek bir doğurmaya çok fazla doğurur ve e, köpek kesilmez, yani eti de yenmez ama buna rağmen köpeklerin sayısı az, azdır. Ama koyun ise e, normalde o vakitlerde uyumaz. E, hani normalde sadece o vakitlerde uyuyan köpekler uyur. Güneşin doğuş vakti işte e, ama koyun kesilir. Koyun bir doğurmaya çok da doğurmaz ama koyunların sayısı daha fazladır. Öyle sürüleri olur, bereketlidir. Ama köpek öyle değildir denilmektedir. E, sabah namazına dair fıkhi meseleler. Sabah namazının vakti öncelikle imsak ile güneşin doğması vakti arasıdır. Yani bulunduğumuz yerin, bulunduğumuz gün için beş otuz iki ile altı elli sekiz arasıdır. Mesela ben İstanbul Tuzla için ve yirmi bir Mart iki bin on yedi tarihi için tabii ki bu. Ee, Türkiye'de Ramazan ayı dışında sabah ezanı ne zaman okunuyor? İmsakta okunmuyor. Yani vakit gelince değil, genelde güneşin doğumuna bir saat kala. Yani normalde beş otuz ikide vakit giriyor ama ezan güneşin doğmasından yaklaşık bir saat önce okunmaktadır. Yani bu batı kısımlarında, Türkiye'nin batı kısımlarında bu şekildedir. Ee, ama Ramazan ayında imsakta okunuyor. Eğer bir kişi, yani örneğin bir kişi imsak vaktinde kalksa, geri yattığında kesin kalkamayacaksa veya kişinin erkenden bir işi olsa sabah namazının imsak vakti girdikten sonra ezan okunmadıktan önce de kılabilir. Ancak bu durumda işte ezan okunmayan beldelerdeki erkeklerin ezan okuması gerekir. Ramazan ayında ezan imsakta okunduğundan dolayı ezan okumalarına gerek yoktur. İşte bu şekilde. Ne yani bu? E, güneş altı elli sekizde doğuyor. Ezan kaçta okunuyor? Yaklaşık olarak beş elli sekizde güneş okunuyor. Güneş şey ezan okunuyor. E, peki vakit normalde kaçta giriyor? beş otuz ikide vakit giriyor. Burada görüyoruz. E, peki bizim işimiz beş buçukta hemen beş otuz ikide namaza başlayabilir miyiz ezan okunmadan? E, ezan okunmayan, ezan okunmadığı için Ramazan ayı dışında okunmamış oluyor saatte çünkü. Hemen e, ezan ezanımızı okuyup, ezan dedim de öyle elini kulağına koyacağım, bağıracağım falan değil yani. Ezan sözlerini söyleyeceğiz. E, bunu söyleyip namazımızı kılabiliriz. Veya kişi uyandı, saat beş buçukta kalktın veya beş yirmide kalktın. Sen şimdi uyursan sabah namazına kalkamayacaksın. Saat altıda kalkamayacaksın. Kesin bunu biliyorsun. E ne yapacaksın? Uyu, ne yapacaksın? beş otuz ikiyi bekleyeceksin. beş otuz iki olunca namazını kılabilirsin.
Veya işte çok erkenden işin var. Senin şimdi altıda kalkıp şey değil. Senin beş buçukta namazı kılmış olman lazım. Hemen beş altı gibi çıkman lazım evden. Ne, ne yapacaksın? Ezan okunmadan önce de kılabilir misin? Kılabilirsin. İmsak vakti girdiyse kılabilirsin dediğim şekilde. Bu da bu şekilde. Mesela bir ara sabah namazı, güneşin doğmuşu saat sekiz buçuğa kadar gelmişti. Yani ezan yedi buçukta okunuyor. Adam yedide evden çıkması gerekiyor. İmsak vakti girdiyse altı kırk beş falan da o zaman imsak vakti. altı kırk beşte falan hemen vakit girer girmez e, namazı kılabilir. Bazı kimseler var işte sahur yapıyor, sonra ezan okunuyor. Normalde ezan okundu, sabah namazı kılınabilir. Ama kılmıyor, kılmadan yatıyor. Allah hiç kimseyi, hiçbir kimseyi sahur yapıp da ezanı duyup da sabah namazını kılmadan yatacak kadar nasipsiz etmesin. Amin. Ne büyük bir nasipsizlik. Allah ona sabah namazını nasip etmiyor. Yani kılmak istemiyor ya, daha doğrusu öyle diyeyim. Nasip etmiyor derken suçu Allah'a atmasın yani. Haşa Allah bana nasip etmiyor, ben ne yapayım falan demesin yani. Sabah namazına son birkaç dakika kala uyanan kişi tuvalete ihtiyacı da olsa önce hızlıca sadece farzını yaparak abdest alıp namazın sadece farzını kılmalı. Önce farzını. Şimdi bir kişi kalktı. Saat kaçta kalktı? Saat altı ellide kalktı. Kaldı son sekiz dakika. Bu sırada ama tuvaleti var. Şimdi tuvalete gitse uzun sürecek belki de. Yani kendini biliyor. Yetişemeyecek. Ne yapacak bu kişi? Direkt e, tuvalete sıkışık da olsa e, namazı kılacak. Çünkü namazı kaçırmak gibi bir tehlike var. Abdest alacak. Hemen namazını kılacak. Mesela diyelim ki altı elli dörtte kaldı. Kaldı son dört dakika. Şimdi abdest alması iki dakika. Tamam mı? dört, iki dakikada abdest aldı. Hemen ne yapacak? Farzı kılacak. Sünneti kılası çünkü farzı kılamamış olacak. Farz çok çok daha önemli. Ne yapacak bu kişi? O zaman farzdan başlayacak direkt. E, pijamayla kılınır mı? Erkek pijamayla kılar. Kadınlar en azından yani kaba taslak bir şey de olsa avret yerleri örtecek şekilde giyinebilir. Öyle süslenmek, öyle iğne takın, başörtüyü falan böyle şeyleri dediğim şekilde bunları yapamadan hızlı hızlı alelacele bunu bu şekilde kılmalı. Tuvaleti olsa da e, bu şekilde kılmalıdır. Dikkat etmeli buna. Normalde sıkışık halde namaz kılmak mekruhtur ama burada zaruret vardır. Namazı hiç kılamayıp harama girmektense, günaha girmektense mekruha girmeyi tercih etmelidir. Cünüp olarak, kişi cünüp olarak kalktı. Kaçta kalktı diyelim? altı kırk beşte kalktı. Kaldı on üç dakika. on üç dakikada. Diyelim ki kişi diyor ki ben on dakikada gusül alırım. on dakikada üstüne hemen gusül alabilirse, on dakikada gusül alırsa direkt üç dakikada da e, vitri kılabilir, şey, sadece farzını kılabilirse iyi olur. Yani ama çok az bir vakit kaldıysa ne yapacak? Namazı kazaya kalacak tabii ki. Teyemmüm alamaz. Kalmış üç dakika, e, iki dakika kalmış, adam nasıl gusül alacak? Yani guslü sadece farzlarıyla hızlıca her tüm vücudunu yıkadı, ağzına burnuna su verdi, hemen direkt namazı üstüne giyindi, namazını kılabilir mi? Kılabilir. Yani gusül abdesti de abdest yerine geçer. Namazın önce sünnetini kılsa, yani az bir vakit kalmış ama sen diyor önce sünnetini kılsa, farzı kılmaya da vakit kalmayacaksa ne yapacak kişi? Önce farzını kılmalı, sünneti terk etmeli. Çünkü farz çok çok daha önemli.
Sabah namazının ve ikindi namazının farzını kıldıktan sonra vakit çıkana kadar, yani sabah namazının farzını kıldın. Güneşin doğmasına kalmış yarım saat. Bu süre içerisinde nafile namaz kılamazsın. Sünnet namaz kılamazsın. Sabah namazının sünnetini farzından sonra kılamazsın. İkindinin sünnetini ikindinin farzından sonra kılamazsın. E, nafile namaz kılamazsın, sünnet namaz kılamazsın ama kaza namazı kılarsın. Sabah namazının farzını kıldın, bitirdin sabah namazını. Güneşin doğmasına kalmış yirmi dakika. yirmi dakikada kaza namazı kılabilir misin? Kılabilirsin. Kaza kılınabilir. Çünkü kaza namazı farz bir namazdır. Sabah namazına camiye geç gelen kişi, geldin camiye, imam kamet getiriyor, farza başlayacaklar. Değil mi? Sen şimdi düşünüyorsun. Şimdi sen diyorsun ki ben eğer sünneti kılarsam, ben eğer sünneti kılarsam imama bu farzı bitirmeden önce yetişeceğim diye tahmin ediyorsan önce sünneti kılacaksın, sonra imama yetişmen lazım. İmama yarıda, namazın yarısında yetişeceksin ve sonra ne yapman gerektiğini bilmen gerekir. Mesbuk meselesi. İmam sağa sola selam verince eğer yetişemediğin rekat varsa ayağa kalkacaksın, o rekatları tamamlayacaksın. Eğer diyor mesela geldin sabah namazına camiye geldin, baktın imam farzı kılıyor ve son oturuşta selam verecek. Ettehiyyatü salli barik Rabbena okuyup selam verilecek. Sen de ne yapacaksın? Şimdi sen şimdi sünneti kılarsan imama yetişemeyeceksin. Yani o, onları okuyana kadar yetişemezsin, bitiremezsin. Ee, ne yapacaksın? Ee, cemaate katılacaksın. Sünneti vazgeçeceksin. Sünneti kılmayacaksın. Sünneti farzdan sonra kılabilir misin? Kılamazsın. Yani cemaatle kılmak sünnet, cemaate kılmak e, sünnetini kılmaktan daha faziletli olduğundan dolayı imama uyuyorsun, namazın sünnetini kılamıyorsun. Çünkü farzdan sonra da sabah namazının farzından sonra sünnetini kılamazsın. Sabah namazının farzını kılar, sabah namazını kılarken mesela sabah namazı kılarken saat altı elli yedide namaza başladın. Namazın yarısında güneş doğdu. Namaz ne olur? Bozulur. E, bu diğer namazlarda böyle değil. Yani mesela öğleni kılıyorsun. Öğleni kaç mesela? Şu buradan söyleyeyim. on altı kırkta ikindi vakti giriyor. Sen on altı otuz sekizde başladın. İkinci rekatta, farzın ikinci rekatında vakit çıktı. Ne olur? Namaz olur mu? Olur. E, tekbiri aldın, elini bağladın, vakit çıktı. Yani namaz olur mu? Olur. Yani ama sabah namazında böyle bir iş, durum var. Yani e, vakit çıkarsa namazın bozulur. Tabii ki sabah namazı hariç diğer namazlarda e, namazlarını ilk vakitlerde kılmak faziletlidir. Yani son vakte bırakmamak iyi, iyidir ama sabah namazını e, Hanefi mezhebinde son vakitlere, yani güneşin doğuşuna yakın bir şey, yakın vakitlerde kılmak tavsiye edilmektedir. O yüzden zaten ezanlar geç okunmaktadır. Ve tabii namazı dediğim gibi son vakitlere bırakmak iyi değildir. Çünkü bunu söyleyeceğim. Hanefi mezhebinde kazaya kalan sabah namazı o gün güneşin doğmasından kırk beş dakika sonrası ile öğlene kırk beş dakika kala arasında sünnetiyle beraber kaza edilir. Normalde Hanefi mezhebinde sünnetler kaza edilmez. Ama sadece bu bir istisnadır. Sadece o günkü sabah namazının kazasını o gün içerisinde o dediğim iki vakit arasında kılabilirsin. Şafii mezhebinde sünnetler de kaza edilebilir normal vakitlerde.
Hanefi mezhebinde sabah namazının sünnetinin bu vakitlerde kaza edilmesinin nedeni, normalde kaza edilmesinin nedeni vakit çıktı. Sabahın güneş doğmasıyla vakit çıktı ama yeni bir vakit girmediğinden dolayı hani kaza edilebilir. Yeni bir vakit girmedi diye. Peki e, Hanefi mezhebine göre üç tane vakit vardır. Üç tane zaman vardır. Bir günde bu zamanlarda namaz kılınması e, tahrimen mekruhtur, yasaktır. Harama yakın bir günahtır. Peki bu vakitler nedir? Birincisi, güneşin doğması ile saat yedide güneş doğuyor farz edelim. yedi ile yedi kırk beş arası, yani güneşin doğması ile kırk beş dakika sonrası arasında kılamazsın. İkincisi, biri on beş geçe diyelim, yani biri çeyrek geçe diyelim. on iki buçukla biri çeyrek geçe, yani öğle namazından kırk beş dakika öncesi ile öğle namazı vakti arasında namaz kılmak e, mekruhtur. Bu vakitte namaz kılınmaz. Üçüncüsü ise akşam namazı vakti ile akşam namazından kırk beş dakika öncesi arasında e, namaz kılınması tahrimen mekruhtur. Yasaktır, mekruhtur. Peki bu yani ne yapıyor? on dokuz, on dokuzu çeyrek geçe diyelim. on sekiz buçuk, yani altı buçukla e, yedi çeyrek geçe arası. Akşam namazını yedi, yedi buçuk, yedi çeyrek geçe kabul edersek e, altı, altı buçukla yedi çeyrek arasında namaz kılmak e, mekruhtur. Yani ama bu üç vakitte hiçbir farz kılamazsın, kaza da kılamazsın, nafile de kılamazsın, sünnet de kılamazsın, hiçbir namaz kılına, kılamazsın diyor. Ee, kılınması tahrimen mekruh, yani harama yakın mekruhtur. Yani ancak diyor ki o günkü ikindi namazını akşam öncesine bırakan kişi sadece farzını kılabilir. Mesela ne dedim? Ee, akşama kalmış son yarım saat mekruh vakit değil mi? Evet, mekruh vakit veya son yirmi dakika. Ama kişi ikindi namazını kılmamış. Ne yapabilir? O vakitte kılabilir. Ama diyor ki bile bile mazeretsiz şekilde bıraktığı için e, günaha girer. Yani vebale girer. Ama hiç namazı kılmasa bu sefer harama girer. Harama girmektense harama yakın bir günah olan tahrimen mekruha girmeyi tercih eder. Çünkü harama girmek çok daha büyük günahtır. Bundan dolayı kişi ne yapacak? Ta, e, yine namazını kılacak ama tahrimen mekruha, tahrim, yine mekruh, mekruha girmiş olacak. Yani bu yüzden ikindi namazlarını böyle son vakitlere bırakmak iyi değildir yani. Diğer namazlarda da doğru değildir. Günahtır. Namazı geciktirmek de hoş bir şey değildir. İki namazında böyle bir durum, durum var. Ama mazeretli ise bilmiyorum. Allah, hani Allah affeder tabii ki. Yani vebali olmaz inşallah. Hanefi mezhebinde erkeklerin sabah namazını güneşin doğmasına yakın bir şekilde, yakın vakitlerde kılması tavsiye edilir. Şafii mezhebinde ise veya Hanefi mezhebindeki bayanların e, erken vakitlerde de kılması tavsiye edilir. Yani namaz vakti girdiği vakitlerde, tabii imsak vakti girer girmez dakikasında değil de yani hava karanlıkken kılması tavsiye edilir. Ama hani Hanefi mezhebinde erkeklerin güneşin doğmasına yakın bir şey, vakitlerde kılması tavsiye edilir.
Rabbim namazlarımızı kabul eylesin. Rabbim sabah namazını hiç kaçırmayanlardan eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında bir defa sabah namazını kaçırmıştır. Böyle bizler de dikkat edelim. Yani sabah namazını kalkmak için elimizden gelen gayreti yapalım. Yani birini mesela bizi kaldırmasını falan bunları burada anlattım. Bunları da yapmaya çalışalım. Namazın ne kadar önemli olduğunu bilirsek, eğer bunun bilincinde olursak e, namazlarımızı kaçırmayacağımızı düşünüyorum. Kanalımıza abone olun. Olmanızı tavsiye ederim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.